Merhaba, kombi petek tesisatı insan vücudunda bulunan kalp ve damarlara benzer. Evet, bu bir metafor ama nasıl ki insan vücudunda damarlarda oluşan olası bir pıhtı, emboliye ve dolaylı olarak da kalp krizine sebep oluyorsa, kombi petek tesisatında oluşan tortu ve yabancı cisimler de kombi pompası veya kombinin çeşitli parçalarında arızalara neden olabilir. Bu videoda bunu engellemek adına herkesin kolayca yapabileceği, yani herhangi bir uzmanlık gerektirmeyen kombi filtre temizliğini anlatacağız. Kombi filtresinin görevi kombiyi dolaşımdaki yabancı cisimlerden korumaktır. Kombi içinde çok hassas parçalar bulunur. Kalorifer ve su şebekesinden gelebilecek olası yabancı cisimler bu hassas parçalara ya da kombinin kalbi olan ve su döngüsünü sağlayan pompasına zarar verebilir. Kombi altında 2 adet filtre bulunur. Kalın boru üzerindeki filtre kalorifer tesisatından gelen suyu süzerek kombiye iletir. İnce borudaki filtre ise şebeke suyundaki tortu ve kireci temizler. Borular üzerinde üçüncü bir kör tapa daha görebilirsiniz. Bu tapa check valve tapasıdır. Bu tapayla işimiz olmayacak. Şimdi kombi filtre temizliği işlemine başlayalım. Kombi filtre temizliği yaparken ilk işimiz kombi basıncını sıfıra düşürmek olacak. Kombi basıncını sıfırlamadan filtre tapasını sökersek etrafa basınçlı su saçılacaktır. Kombi basıncını düşürmenin 3 farklı yolu var. Ama ben burada sadece en anlaşılır ve sade olanı bir taneyi anlatacağım. İlk işlem olarak evdeki peteklerden birinin iki vanasını kapatıyoruz. Mutfak veya banyo gibi seramik kaplı yerlerdeki peteği bu işlem için kullanmanızı öneririm. Çünkü bu peteklerden su alarak sistemin basıncını düşürmeye çalışacağız. Önlem almanıza rağmen etrafa su dökülme ihtimali var. Parkeli bir alanda parkelere bu şekilde zarar verme ihtimaliniz var. Petek vanalarının zıt yönünde alt tarafta kör bir boşaltım tapası bulunur. Bu tapayı gevşettiğinizde su çıkışı olacak ve sistemden dışarı akıtılan bu su kombinin basıncını düşürecektir. Bu tapanın altına uygun bir kap bırakıyorum. Etrafa dökülmesi muhtemel su için yakınınızda temizlik bezi bulundurmanızı ya da böyle kağıt havlu bulundurmanızı tavsiye ederim. Sökme işlemi için uygun bir anahtar ya da kurbağacık kullanabilirsiniz. Ben anahtar kullanarak işleme devam ediyorum. Anahtarla tapayı yavaşça gevşetiyorum. Çok hızlı hareket etmeyin. Su ve hava çıkışı yavaş yavaş olsun. Petek vanalarını kapatıp şu an bu peteği sistemden izole etmiş olmamıza rağmen, su ve basınçtan arınmış olmasına rağmen içinde yine de basınçlı su olduğunu unutmayın. Biraz su akıttıktan sonra, basıncını azaldığını hissettikten sonra tapayı tamamen yerinden çıkarabilirsiniz. Bu peteğin vanalarını kapatmıştık ve sistemden izole etmiştik. Bu sebepten petekten su almamıza rağmen kombiye dönüp baktığımızda aslında şu an için herhangi bir basınçta düşüş olmayacaktır. Tapayı tekrar yerine alıp petek vanalarını açtığımızda ancak kombi basıncı düşecektir. Biz işlem yaparken sevimli dostumuz Pamuk Çınar da merakla bizi izliyor. Boşaltım kabımız dolmak üzere. Tapayı tekrar yerine alıp sıkıştırıyorum.
Kombi basıncında demin bahsettiğim sebepten hala bir düşüş yok. Petek vanalarını açıp peteği sisteme tekrar dahil ediyorum. Kombiye dönüp tekrar baktığımda basıncın yarım bar kadar düştüğünü görüyorum. Ama basıncı tamamen sıfıra düşürmemiz gerekiyor. Bu sebepten işlemi tekrarlıyorum. Petek vanalarını yeniden kapatıyorum. Anahtarla kör tapayı yavaşça gevşetiyorum. Basınçlı suyun etrafa akmaması için bez ile destek sağlıyorum. Basınç biraz azaldıktan sonra kör tapayı yerinden çıkarabilirsiniz. Kap dolunca tekrar kör tapayı yerine alıyorum ve yine anahtar yardımıyla sıkıştırıyorum. Petek vanaları kapalı olduğu için bir basınç düşüşü olmadı. Şimdi tekrar petek vanalarını açıyorum. Kombiye dönüp baktığımda bu sefer basıncın düştüğünü, hatta sıfırlandığını görüyorum. Artık filtre tapalarını sökebiliriz ve işlemimize başlayabiliriz. Kombi altında şu vanayı açık bırakın, şu vanayı kapatın deyip kafanızı daha fazla karıştırmamak için söyleyeceğim şey, vanalarla ilgili söyleyeceğim şey tüm vanaları kapatmanız. Tüm vanaların kapalı olması işlem akışımızı değiştirmeyecek. Video başında bahsetmiştim. Kalın boru üzerindeki spiral şeklinde bir işareti bulunan kör tapa kalorifer sisteminin filtresi. Bu filtre peteklerden gelen suyu süzerek kombiye tortusuz bir şekilde iletmekte. İnce boru üzerinde yine spiral şeklinde sembolü olan kör tapa ise şebeke suyunun filtresi. Sembol olmayan çekvalf tapasıyla herhangi bir işlem yapmayacağız. En başta kalorifer sisteminin filtresini sökeceğiz. Kurbağacık kullanarak tapayı yavaşça gevşetiyorum. Kombinin basıncını sıfırladık ama yine de bir miktar su çıkışı olacaktır. Yanınızda muhakkak bir bez bulundurun. Hatta alt tarafa kova ya da kap bırakın. Su basınç azaldığında tapayı tamamen sökün. Kör tapayı tamamen söktüğümüzde hemen arkasında tel süzgeç şeklinde filtreyi görürsünüz. Bu filtre en son 2 yıl önce temizlenmiş olmasına rağmen çamurlanmış ve bir miktar kirlenmiş, gözenekleri tamamen tıkanmış. Kombi kalorifer filtresi yabancı cisimlerle dolup gözenekleri tıkandığı zaman peteklerden gelen su o kısımdan zorlanarak geçer ve bu zorlanma kombi pompasının da zorlanmasına ve daha fazla enerji tüketerek çalışmasına sebep olur. Yani kombi pompası daha çok zorlanıp arıza verme ihtimali çok daha artacak, hem de daha çok çalışıp daha fazla enerji tüketecektir.
Ayrıca bu dolaşım bozukluğu kombi termostatını da yanıltıp peteklerin yeterince ısınmamasına da sebep olabilir. Yani verimli ısınamazsınız. Kombi pompasını yıpratarak ömrünü kısaltmamak, fazla enerji tüketmemek ve elbette ki verimli ısınmak için düzenli olarak her yıl bu filtreyi kendiniz temizleyebilirsiniz. Filtreyi en kolay ve etkili olarak eski bir diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz. Önemli olan tüm gözenekleri filtreye zarar vermeden olabildiğince temizlemek. Diş fırçalar gibi filtreyi fırçalıyorum. Ayrıca fırçayı yavaşça bastırıp fırçanın filtre gözeneklerine girmesini sağlıyorum. Böylece gözeneklerin içini boşaltacağım. Deterjan kullanırsanız iyice durulama yapmalısınız. Aksi durumda filtrede kalan kimyasallar kombiye zarar verebilir. Filtre temizliği bitti. Kaptaki suyun renginden görebileceğiniz gibi filtre oldukça kirlenmiş. Bütün kirini, pisliğini şu an bu gördüğünüz kaptaki suya akıttı. Filtremizi yuvasını almadan peçete ya da kağıt havlu ya da bir bez de kullanabilirsiniz. Yuvanın içinde temizleyin. Yuva temizliği de bitti. Şimdi temizlediğimiz filtremizi yerine alıp kör tapasını takıp tapayı kurbağacık yardımıyla sıkıştırıyorum. Diş kaydırmamak için yavaş ve dikkatli sıkın. Çok zorlayıp sıkıştırmayın. Aynı işlemi şebeke su giriş filtresi için de yapıyorum. Kalorifer sistemine eklediğimiz ve muslukta kullandığımız sıcak su şebeke suyu olarak bu filtre aracılığıyla kombiye giriş yapar. Bu filtre şebeke suyu ile kombiye girip zarar verebilme ihtimali olan kireç ve tortuları temizler. İlk işlemde olduğu gibi bu filtrenin de tapasını söküp filtreyi çıkarıp yerinden çıkarıp yine diş fırçasıyla temizleyip tekrar yerine takıyorum. Filtre temizliği yapabilmek ve basınçtan korunmak için kombi basıncını sıfırlamıştık. Kombinin çalışabilmesi için basıncının 1,5-2 bar aralığında olması gerekir. Bu sebepten kombi basıncını tekrar yükselteceğiz. Bunun için kombi altındaki ilk başta kapattığımız vanaları tekrar açıyoruz. Kombinin altında bulunan su yükleme vanasından kombiye petek sistemine şebeke suyu yüklüyoruz. Vanayı çevirdik ve su girişi başladı ve gördüğünüz gibi basınç giderek artıyor. Basınç 1,5 bara geldi ve vanayı tekrar kapatıyorum.
Bu şekilde vanayı kapatmaz ve kombiye fazladan su basarsanız basınç çok yükselecek ve kombi tahliyesinden su akıtacaktır. Yani basınç 1,5 bara geldiğinde bu vanayı hemen kapatın. Kombi filtre temizliği son bu işlemimizle bitti. Artık kombimizi çalıştırarak kullanabiliriz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Tüm kombi petek bakımı ve ısınma sorunları ile alakalı detaylı bir videomuz daha var. Bu videoya bitiş ekranındaki kutucuktan ulaşabilirsiniz. Ayrıca konu ile ilgili tüm katkı ve sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.